Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda Popeyes çalışanları ne iş yapar? İlk videoyla başlıyoruz. Tavuklar bu şekilde geliyor. Şu şekilde soslama işlemimiz var. Müdür size o an işte tavukları soslayalım diyebilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı soslarla iki farklı sosu geçirdikten sonra e, unumuz var. E, unluyoruz. Daha sonra hamburger e, yapımı şu şekilde oluyor. Öncelikle ekmekleri ısıtma, ısıtıyoruz. Daha sonra acı sos sürüyoruz. Sonra turşumuzu koyuyoruz. Sonra e, daha önce kızarttığımız hamburger etini koyuyoruz. Daha sonra e, şu şekilde üzerine ekmekle kapatıp gönderiyoruz. E, bu şekilde arkadaşlar meat tenders'ları nasıl yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle e, unun içine koyuyoruz arkadaşlar. Unluyoruz. Burada yapım aşamasını göstermiş. Daha sonra soslayıp şöyle şu şekilde sosluyoruz. Bunları da siz yapacaksınız bu arada. Tekrardan burada unluyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Unladıktan sonra sosluyor. Daha sonra kızartıma hazır bir e, hale gelmiş oluyor. Burada da arkadaşlar kızartma yapıyorsunuz. Bu yapmanız gerekenler totalde bu. Daha sonra makine üç dakika ayarlıyorsunuz. Makine ötüyor zaten. Makine öttüğü zaman da şöyle göreceksiniz. Şimdi e, alacak e, ve hazırda bekletmek için başka e, kutulara koyacak bu şekilde. Onun dışında hamburger yapımını göstereyim. En çok basit. Ekmekleri önce kızartıyorsunuz. Sonra acı sosunu sürüyorsunuz. Sos zaten tek çeşit. Daha sonra arkadaşlar e, turşuları koyuyorsunuz. Şu şekilde. <clears throat> Sonra arkadaşlar içinde ne olması gerekiyorsa onun etini koyuyorsunuz. Tavuğunu daha doğrusu. Sonra kapatıp kağıtla e, ambalajına ambalajlayıp e, servise hazır hale getiriyorsunuz. Ve şöyle bir işlem var arkadaşlar. Burada da arkadaş sayım yapıyor. E, yeri gelecek sizden sayım yapmanız istenecek. Bu şekilde tek tek e, kodlarını yazıyorsun işte depoda. Bunun en sıkıntılı yanı e, soğuk hava deposu olduğu için saatlerce orada sayım yapmak zorundasın. E, soğuk da bayağı etkili biliyorsunuz. En sıkıcı işlerden birisidir. Ama müdür o gün sayım var dediği zaman mecbur yapman gerekecek. Evet, diğer videomuza geçiyoruz hemen. Diğer videomuzda arkadaşlar şu şekilde tekrardan e, hamburger yapımı soslar sürülmüş. İki sipariş verildiği için tavuğu koyuyor. Kağıtla şöyle ambalajlıyorsun. Yani yapman gerekenler çok basit. Hep aynı şeyler yapıyorsun. Maksimum bir hafta içinde tüm hamburger çeşitlerine, tüm işi e, öğrenmiş oluyorsun. Şu şekilde paketleyip servise hazır bir şekilde gönderiyor.
Evet, burada da gördüğünüz gibi önce ekmekleri ısıtıyorsunuz. Şöyle sosları sürüyor. Tekrardan sosları, sosları tek ekmeğe sürüyor. Gördünüz mü? Salatasını ekliyor. Her hamburgerin içindekiler kısmı farklı. Gördün mü? Parçacık ekledi, tavuk parçacıklı. Hepsinin farklı. Onu ezberlemen lazım. Onun zaten listesi var. Listeyi sana veriyorlar, ezberliyorsun. Daha sonra tavuğunu koydu şu an. Sonra e, <clears throat> kaşarını koydu. Etini de koydu. Daha sonra kapatıp e, yemeğe, siparişe hazır hale getirecek. Bir sonraki video da hemen şu an sizler için geliyor. Bu şekilde arkadaşlar kapatıyoruz. Sipariş geldikçe bunları yapıyoruz bu arada. <clears throat> Çok yoğun yerlerde sipariş gelmeden önceden de biriktirilebiliyor. Ama genelde gördüğünüz gibi kağıttan sipariş geliyor. Daha sonra masanı temizliyorsun, tezgahını. Diğer videoda arkadaşlar <clears throat> temizlik yapılıyor. Özellikle akşamcılar ve gececiler temizlik yapmak zorunda. E, yerleri siliyorsunuz, malzemeleri siliyorsunuz. E, şu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Tüm e, demir ızgarayı siliyorsunuz. Bunu genelde gececiler yapıyor. Biliyorsunuz vardiya var Popeyes'ta. Onun dışında arkadaşlar e, gününüz bu şekilde geçecek. Yani soslayacaksınız, kızartacaksınız. Soslayıp kızartacaksınız. Burada da önce sosluyor, sonra unluyor. E, bu şekilde kızartıp siparişe hazır hale getiriyor. Gördünüz mü? Siz de izleyin şimdi. Bakın bu kadar yapmanız gereken. Yani inanın zor bir iş değil. Hatta eğlenceli yani. İnanın günün nasıl geçtiğini bilmezsiniz. Bak burada gördün mü? Şimdi yaptıklarını kızartıyor. Bu. Kızartmaları da e, ön tezgaha koyup hazır hale getiriyorsunuz. Çünkü sipariş olduğu zaman kızartmıyorsunuz. Önceden kızartıyorsunuz ve hazır hale getiriyorsunuz. Zaten e, Popeyes'in yarısı bu şekilde.